Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bingo günlükleri serimizin 4. videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Ve çok beğendiniz, çok istediniz, icon silme cezalı olsun dediniz. Tamam, bunda da icon silme cezalı yapalım dedik. İkonlarımızdan ne istiyorsanız artık. Yanımda Yurtsever Uludağ var. 5 aydır ekibimde. Yurtsever'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Yurtsever?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz belim ağrıyor. Çamaşır makinesini kaldırmaya çalıştım. Müthiş.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah. Oyun isterse arkadaşlar.
Çağıraydın biz abi, gelirdik biz.
Teşekkür ederim kardeşim. Yalandan yalandan vaatler hep. Yurtsever'le biz 3 gündür arkadaşlar video çekmeye çalışıyoruz.
Maçta yattım abi.
Kah Yurtsever kayıt almıyor, kah bir şey oluyor, kah internet gidiyor. Şöyle böyle 3 gündür Yurtsever'le oynuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Meşteleri bile yapmadım.
Ben yaptım, croyf çıkarttım bir de.
Vay, yeni silahın croyf yani bana karşı.
Evet abi.
Zannetmiyorum ki başarılı olabilirsin.
Ben sözde değil icraatta göstereceğim.
Vay, vay, öyle diyoruz yani. Helal olsun. Severim iddialı adamları.
Evet abi, sana bir tavsiye benim beklerimden yardır. Hepsi de ikisi de kırmızı.
Benimkinin de biri. Bu şekilde oynamak.
Davis'tir o da aşağı bakan.
Şöyle oynayacağım. Aynen aynen Davis. Kondisyon acaba düştü. Neyse. Messi işimize yarayacak. Bir senin kadrona bakalım direkt.
Kondisyonu D abi.
Fernando Torres, Ronaldo, Ronaldinho, Cruyff, Guti, Maldini hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum.
Allah Cruyff'u nazarlardan korusun, diğerleri umurumda değil.
Vallahi oğlum Ronaldo da güzel, Guti de güzel, Maldini de güzel. Hepsi güzel.
Abi bak sana Guti'den gol sözüm olsun.
Öyle mi diyorsun? Vallahi tamam.
Tabii.
Atarız.
En düşük ikon şu an o.
Öyle mi diyorsun? Ama ben de Guti'yi oynatıyorum normalde. Güzel oynuyor. Ama işte Ronaldinho öyle mi diyorsun?
Ha, o zaman Guti'yle vedalaş yavaştan.
Hadi bakayım. Vallahi bir şey yapamam. Oğlum buraya kimler geldi, kimler geçti, kimler sevindi, kimler üzüldü, kimler yenerim dedi.
Ah be, bunu atsam ne güzel tag life olurdu bu konuşmanın üzerine.
Ha, atamazsın ki oğlum. Oğlum.
<clears throat>
Messi!
Abi varanı koydum oraya tabii.
Şöyle bir şey yapacağım. O nasıl bir paslaşma stili lan?
Van Dijk.
Anlayabilsem abi.
Pirlo'yu bıraktı. Pirlo'yu bıraktı derken Pirlo'ya bıraktı.
<laughs> Pirlo'yu bırakıyoruz arkadaşlar bu saatten sonra.
Pirlo'yu zaten tutan yoktu. Ama şu hileyi kapat.
Abi ne oluyor?
Ronaldinho, Ronaldinho. Rakip hileyi yanlış yerde kullandı. Videonun şeyi de belli. İsmi de belli.
Veririz de adalet.
<laughs> Oğlum niye kastı öyle?
Abi kendi
Umurumda değilsin.
hep Amerika'nın oyunları.
Benden kaynaklı bir kasma olsaydı tamam derdim. Kasma senden kaynaklı. Çünkü sesinde kasıyor. Puh. Cruyff.
Abi.
Cruyff. Van Dijk.
Of! Hocam penaltı kırmızı kart.
Yıktı şu an. Yıktı Pirlo. Ronaldinho'yu oynadı Cruyff. Ronaldinho yukarı çıktı, faulünü aldı.
Demek öyle yaparsın ha.
Ne?
Gördün mü abi nasıl itaati verdi oradaki kişiye? Ronaldo itaati nasıl verdi?
Öyle mi? İtaat diyorsun. <laughs> Yurtsever'cim.
Efendim abi.
Hazır mısın?
Öyle yaprak mı abi?
Evet. Öldü sanıyorum.
Hadi abi bir jeneriklik gol çıksın.
Yavaş mı gitti? Dönüyor da.
Aman tanrım. Of.
Abi Ronaldo vuramıyor. En iyi öyle yaprak Pirlo vuruyor. Bende de Pirlo vardı. Pirlo'yu niye oynatmadım acaba? Ronaldo bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho Cruyff'un önüne doğru. Cruyff yukarı çekti. Johan Cruyff.
Atamaz atamaz atamaz.
Ay plaselerde valla plaselerde biraz daha güven verse Cruyff var ya.
Atamaz diyorsan atamaz abi yani Cruyff. Abi bak Cruyff güven veriyor da sen atamıyorsun. Ben atayım sana istiyorsan.
Aga be, o lafı dedin şu an beni yıktın. Yıkıldım. Ronaldinho Messi'ye bıraktı. Messi ne yapıyorsun kral? Kral ne yapıyorsun kral? Oy.
Hop.
Hop topu nasıl bana verdi be?
Ah be.
Buradan da Vieira kaçtı mı be? Patrick Vieira mısın be?
Maldini.
Patrick. Anam. <laughs>
Abi yani Patrick Vieira o kadar yakından atmayı sevmez. Önceki videolardan.
Yani doğru. Yurtsever'cim hadi ya bir şey göster ya. Bu ne ya? Millet diyor ki bunlar mı iyi oyuncu diyor.
Tabii hemen abi.
Bunlar kim diyor.
Hemen hemen.
Tırt bunlar diyor.
Abi bak şimdi Guti, Ronaldinho, Ronaldinho da evet Ronaldinho. Hocam anladım hocam.
Vieira Messi'ye bıraktı. O da bıraktı Ronaldinho'ya. O da bıraktı Cruyff'a. Cruyff, Cruyff, Cruyff. Abi Cruyff.
Yok abi sen yapamıyorsun bu işi.
Ben bak.
Bırak bu işi abi. Sen PUBG'ye başla abi.
Öyle mi diyorsun? Subway Surf'e geçeceğim. <laughs> Sola gitmeden 50 altın alırım oğlum ben. Beckenbauer bıraktı Pirlo'ya. Pirlo'dan Ronaldo'ya. Ronaldo ver kaçını yapmak istedi olmadı. Cruyff.
Geride kaldı. Bak izle pozisyonu.
Şimdi Maldini'den Hector.
3, 2, 1. Teşekkür ederim. Alphonso Davies.
Abi
En aşağıda Cruyff'u gördü. Cruyff Ronaldo'yu gördü. Kastırma. Ronaldo. Ronaldinho'yu bıraktı. Kastırma. Ronaldinho ona bıraktı.
veriyorum hileyi abi bekle. Verdim hileyi.
Tamam. <laughs> Topu aldı. Kasma bitti. Ne kadar garip bir hayat.
Şu an ben ne kazıyor abi yani.
Ronaldinho bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo.
Hop Torres.
Oy. Oy oy oy.
Basit.
No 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 no.
Hop.
O ne yapıyor lan?
Koskoca Ronaldo bunu atamayacaksa ben mi atacağım?
Sen atamadın oğlum, Ronaldo değil.
<laughs> Abi ben vuruyorum şimdi ne yapayım? Oliver Kahn'ı mı çekeyim oradan abi ne yapmamız?
Allah sen botsun oğlum.
Ah be. Dırıt dırıt ve dingaranga dıt dırıt dıt.
Karambolle. Çok berbat bir gol yedim ya.
Cruyff'a nasipmiş abi gol Cruyff'e. Anladım ben.
Öyle mi diyorsun?
Şimdi ikinci gol geliyor sayın seyirciler.
Yok lan, atmam hemen lan.
Bekleyin bekleyin daha gelecek.
Atmam hemen. Beckenbauer. Ronaldo. Ay çok kötü yakalandık.
Ha abi ben atarım o zaman.
Çok kötü yakalandık. Van Dijk orada müdahale etmesi lazım. Etti. Arnold. Messi'ye bırak. Ay bir arada kaldı. Oliver Kahn.
Aga.
Hadi bakalım. Oğlum seni delik deşik edeceğim.
Abi şu an ben oynuyorum futbolu yani affedersin.
Ronaldinho'dan Cruyff'a. Ne sen oynuyorsun lan? Sen
Cruyff nereye gidiyorsun Cruyff?
bak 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 bak. Van Dijk geldi aldı. Sen kim köpeksin dedi. Bıraktı Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Ronaldo.
Abi yemezler abi.
Ronaldo. Ay o ikiyi de yeseydin gördün sen oğlum.
Abi yani artık izleye izleye alıştım ne yapacağına tahmin ediyorum abi.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi.
Peki ne yaptığımı bilerek yenilmek nasıl bir his olacak biliyor musun?
Abi kendin için konuşuyorsan onu sen cevapla.
<laughs>
Abi öyle gol yemek çok rezillik ya.
Rezillik yine rezillik işte. Franz Beckenbauer indiremedi, Ronaldo aldı. Patrick Vieira oradan.
Gol.
Yo.
Harika gol.
Bak şimdi izle. Ronaldo indirdi topu kendi önüne doğru. Ronaldo. Ronaldo Vieira'ya bırakalım istedi.
Yok yok abi yok yok. Yok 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 yok.
Ronaldo.
Abi sen hiç deneme deneme. Oy oy.
Oy! Oy! Yurtsever?
Abi defansın ne?
Orada mısın Yurtsever?
Oradayım abi oradayım.
Neler yapıyorduk be?
Çok korktum.
Şimdi içeri orta açacaksın değil mi? Açmadı ama orada açsaydın daha iyiydi. Çünkü orada Fernando Torres var.
Ya o kadar top oyna, şu yediğin pozisyona bak.
Van Dijk. Ayıp ediyorsun ama ha.
Oy!
Of.
Çok güzelsin Ronaldo.
Do.
Ya ne faul hoca be.
Abi kastırmazsan sevinirim. Oha ölü yaprak.
Vallahi vuramaz. Ölü yaprak vur. Yensen de yenilsen de ikon siliyorum. Ölü yaprakla gol at.
Aa tamam abi bak. Ölü yaprak vuracağım ama abi ama gol olmayacak bak.
Vallahi atamazsın. Lan onu ben ne biliyorum, manyağa bak. Ölü yaprakla gol girsin, yensen de yenilsen de ikon siliyorum abi.
Tamam abi. Ölü yaprağım benim en güzel, en sevdiğim, en güzel vurduğunu düşündüğüm kişi.
Kim o?
Oyuna girdi.
Beckham.
Hem de ikonu abi böyle. Oh taze taze.
Vallahi vuramaz. He? He? Vuramaz abi. Girmez.
Olmadı gibi ha.
<laughs>
Aha Ahadaka'nın karşına gitti top.
Ahahaha. Bot. Bot.
Abi çok çok yukarı gitti yani.
Yurtsever.
Azıcık yukarı gitse yani yemiştin onu. Merak etme. Bir dahakine olur inşallah.
Ronaldo indirdi Messi'ye doğru, olmadı. Bak şimdi izle. O topa bir yerde hakim olmam gerekiyor. Oldu. Cruyff. Çok güzel aldık.
GGVP.
Bak şimdi.
Ben böyle bir şey yapmadım ki kardeşim. Ben normal pas attım. Ara pası da atmadım.
Alphonso Davies Pirlo'ya bıraktı. Pirlo'dan Cruyff'a. Cruyff en aşağı Ronaldinho oynadı. Ronaldinho. Ronaldo oynadı. Ronaldo Messi gördü. Messi. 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 Messi.
Hayır, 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 hayır.
Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Golün güzelliğine bakar mısın be? Kaleci çıkarmışsın.
Orada abi fake atacaktım. Atacak gibi de çok açmışım işte.
Bir de ben yukarıdan attım bayağı. Messi.
Dırırı, dırırı.
Neyse.
Hemen hayallerinizi kırıyoruz.
Bir oyuncu değişikliği.
O zaman şimdi ben kralları alıyorum. İyi izleyin sayın seyirciler.
Ben oynamıyorum ki lan. <laughs>
Abi ya oldu mu şimdi bu?
Oldu tabii. Hadi bakayım. Devam et. Oğlum edeceğim. Alacağım o ikonunu. Alacağım o ikonunu. Yurtsever hiçbir ikondan iki tane yok değil mi sende?
Yok abi.
İşte işin en tatlı yanı da bu. Neymar bıraktı Nedved'e. Nedved Owen'a bıraktı. Owen. Hocam adam öldü bu arada. Bak izle.
Varandı Kılla. Kılla Hakan.
Oo, top çeviriyor Remzi Kamalak.
Lan ne top çeviriyor?
Gördünüz.
Uzun topu nasıl döndüreyim? Manyak. İleri atsam sende kalacak. Manyak herife bak. İzle. Al, çok sinirlendim.
<laughs>
Hayır bir de uzun top yaptıktan <laughs> sonra bunu demezsin ama. Nedved bıraktı.
Abi benim oyuncular şu an kaç coin verdin abi oyunculara?
Messi. Vallahi bilmiyorum da. Coin'ini bilmem de tek coin sensin buradaki aslanım. Neymar.
<laughs>
Neymar. Aşıttırdı mı? Niye açtırdım ben? Ben gerizekalı mıyım?
Bunun bedelini çok büyük ödeyeceksin Remzi abi.
Bu bana çok büyük pişmanlık olarak geri dönecek. Arnold. Arnold.
Aa, yuy.
Kasma lan. Kasma lan. Niye kastı Burak bu kadar?
Alphonso Davies harika pas at oradan. Harika pas at. Ulan oraya niye attın geri zekalı?
At dışarı.
Abi kastırıyorsun ama bak maçın sonuna geldik gidiyor.
Neymar da Junior. Kasa kasa. Kasa kasa dedi. Yok böyle gol dedi. Niye kopayım oğlum? Kastı zaten. <laughs>
<laughs> Abi elim dokundu pardon. Hem izleyenler bir daha sarar geri izleyin öyle izleyin arkadaş.
Messi. Geri izleyin. 1.5x alın, o zaman kasmaz. <laughs> Hayır. Allah. O ikon gidecek aslanım. O ikonu alacağım ellerinden. Hiç fark etmez.
Dırırı, dırırı.
Nedved. Nedved. Neymar'ı gördü. Neymar. Aa, vurmadı.
Oliver Kahn yerlerde yatıyor sayın seyirciler. Cruyff koş Cruyff Allah'ını seversen.
Alfonso Davies hadi. Ya senin hızın 99 bu arada.
Cruyff patron.
Güzel. Hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Oynayın futbolunuzu. Tamam ben de. Aldı dışarı attı.
GG.
Pirlo bırak Neymar'a. Neymar çok güzel. Oy, o nasıl müdahale? Oy, neler görüyorsun?
Ah pardon.
Geri çektim orada.
Ben öne gideceğini düşünmüştüm.
Dalan şut oynayacağım.
Abi nerede o günler? Bak Vieira'yı Allah Vieira yanlış yerdesin.
Ay, elim kaydı. Elim kaydı. Geri zekalı gibi yaptım.
Bari 3-2 olsun skor abi.
Vallahi olmaz. Arnold Nedved'e bıraktı. Nedved önce Varan Vieira girdi araya. Giremedi. Beckham var. Attı uzun topunu. Owen'a bıraktı. Owen'dan Nedved'e. Nedved'den Messi'ye. Messi. Oy! Messi! Neler yapıyorsun?
Oo.
Pazarlar pazarlar. Muhteşem gol. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Tekrar izlemek istiyorum. Şurada. <laughs> Oy!
Tırırırırırı.
Bilek oğlum bu bilek. Daha sonra parmak. <laughs>
Gitme doyamadım. Hepsiz kuyumdun.
Yurtsevercim.
Evet abi eline sağlık.
<laughs> Maç hakkında yorumlarını alalım.
Momentum Kamalak.
<laughs> Peki senden bir ricam. Kadronu karar mısın?
Hemen abi karıyorum bak şimdi abi.
<laughs>
Evet abi söyle. Ha, dur kayıt alalım abi.
Kardın ekran kaydını aç. Ekran kaydını aç. Benim ekranıma yansıtacağım. Lan oğlum benim ekranım böyle. Haberiniz olsun. Ha. Tamam.
Açtım ekran kaydını abi.
Açtın mı? Babacığım. Furkan'ın sağ bek gitti. Kobi'nin sol bek gitti. Bunu da kimse... Abi bunlar defansa iyi adam koymuyor bunlar. Benim videolar gösteriyor. Ofans orta saha. Ofans orta saha sol açık arasında çok kararsız kaldım. Sol açık abi. Sol açık sil.
Yola çıkma abi. Ah benim Real Madrid formalım.
Sol açık. Real Madrid formandaki. Guti mi?
Evet abi.
Aga o kadar adam var. Ofansif orta sahada kim vardı lan?
Alphonso Davies.
Neyse. <laughs> Zaten şey değilmiş. Olsun. Guti güzel. Guti'nin ikincisi var mı? Kadronda kayıp da göstersene var mı?
Yok abi.
Sonra demezsin ikincisi vardı sildi falan. Güzel. En azından ikon eksiltmek güzeldir abi. Hangisi olursa olsun güzel. Benim hedefim, ilk hedefim Ronaldo'ydu. Cruyff'tu. Olsun. Sıkıntı yok. Guti de güzeldir. Guti temizdir. Ne olursa olsun eksi bir ikondur. Yurtsever'cim son sözlerini alabilir miyim?
Bunu bana neden yaptın abi?
<laughs> Dırıt dırıt. Lanet olsun hayat.
Buyurun.
Evet kardeşim, gelen her iddialı kardeşim gibi bingo günlüklerinde ikonunu silip tekrar gidiyorsun. Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Kendine dikkat et.
Senin de abi.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki bingo günlüklerini kimle çekeyim, kimin ikonuna musallat olalım hemen yorumlara yazın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.